Crypto Adam nasıl bir kanal biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle samimiyetsiz bir şekilde anlatan bir kanal değil. Heyecanıyla böyle yaşayarak samimiyetiyle anlatan bir kanal. Ve her zaman da dostlarım doğru haberleri size paylaşarak dostlarım sizi böyle bilgilendirerek daima güzel yerlere götüren bir kanal dostlarım. Ağustos'tan Temmuz'dan beridir dostlarım daima doğru haberleri vererek, doğru analizleri yaparak, doğru böyle hacimleri nasıl böyle gelecek, balinalar içeri nasıl girecek, bunların haberleri dostlarım daima sizi bilgilendirdi ve beni dinleyen arkadaşlar ne oldu arkadaşlar? 10 katı para kazandı. Her neyse bunları söylemek istemiyorum dostlarım. Şimdi bir çekilişten bahsedeceğiz. Ondan sonra haberlerimizden bahsedeceğiz. Yeni güncellemeler var. Yeni güncellemeler doğrultusunda neler olacak? Bunların hepsinden bahsedeceğim. Yeni NFT olayları var. NFT'ler geldiği zaman da en azından bir onun haberi geldiği zaman bile 3 katı para yaptığımızı hiçbir zaman unutmayalım. Şimdi yüzdeliklerden, ortalamadan bir de dostlarım şöyle bir şeyler var. Bu ölçeklendirme falan var bu Shibarium'la alakalı. Bunların hepsinden bahsedeceğim. Bu bizim zaten fiyatımıza büyük derecede katkı yapan bir şeyler dostlarım. Ben burada her zaman olacağım. Düşüşte de buradayım, yükselişte de burada. Abi zaten kaçmıyoruz. Her zaman burada izlemek istediklerim bunlar. Şimdi dostlarım şöyle bir şey söyleyeyim. Lütfen önce çekilişten bahsedelim. Ondan sonra haberlerimize geçelim. Ondan sonra grafikten bahsedelim. Abi ben grafikten bahsediyorum ya. İnsanlara böyle saçma geliyor. Vallahi saçma geliyor. Ama benim desteklerim, direnç bantlarım, böyle satış bantları her zaman dostlarım dediğim gibi her zaman doğru bir şekilde doğru orantılı verdiğim tarihlerde her zaman doğru orantılı gitti. Şimdi dostlarım izin verin çekilişten bahsedelim. Ondan sonra haberlerimize geçelim. Yeni güncel haberler var. Onlardan bahsedelim dostlarım. Ben bunları bekliyorum. Umarım sizler de bunları bekliyorsunuzdur. Şimdi bir çekilişten bahsetmek istiyorum. Ben dostlarım ilk ayımda, ikinci ayımda, üçüncü ayımda sürekli Shiba Coin dağıttım ve Shiba Coin tişörtünü dağıttım. Şimdi dördüncü ayımda dostlarım şöyle bir şey yapacağım. Bakın bunu kimse yapmaz. Yapıyor diye de söylemiyorum zaten. Ben kendim zaten içimden geldiği için yapıyorum dostlarım. 500 milyon Shiba Coin ve 100 adet Shiba Coin tişörtü ve dostlarım bir de Alsat grubumuz var bizim. Alsat grubuna girmek için dostlarım. Bakın bu çekilişe dostlarım şartı ne? Abi ne şartı? Hiçbir şartı yok. Şartsız koşulsuz dostlarım gerçekten de hani kısa süre olacak zaten. Bunu 100 insana böyle kazandırmak istiyorum. Düşünsenize dostlarım. Yani Shiba Coin böyle tişörtünü giymiş adam böyle dışarıda falan geziyor. Abi benim için mükemmel bir şey. Ben zaten bunu severek yapıyorum. Severek de yapmaya devam edeceğim. Ben dostlarım öyle sadece anlatmıyorum. Gerçekten de doğru olan şeylerin her zaman böyle anlatacağım. Anlatmaya da devam edeceğim. Bir de dostlarım şöyle bir şey var. Haberlerimize geçmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. YouTuber'ların hepsi, yemin ederim, YouTuber'ların hepsi yorumları dostlarım ya kaldırıyorlar ya da yorumaya kısıtlama getiriyorlar. Ben abi hiç öyle bir şey yapmıyorum. Ya dileyen böyle yorum yapsın falan filan. Hani kötü yorum yapsa da o kendine zaten yapıyor, anladınız mı? Ben burada zaten her zaman olacağım. İyisiyle kötüsüyle her zaman burada olacağız arkadaşlar. Dediğim gibi ben ne demiştim? Her gün burada olacağım diyerekten zaten ilk ayımda da söylemiştim. İkinci ayım, 3 ay. Her neyse dostlarım artık yeni haberlerimize geçelim. Böyle kendimden falan bahsettim ama dostlarım siz de <laughs> kazandırıyor şimdi, anladınız mı? Şimdi her neyse dostlarım şimdi cebe karımızı nasıl yapacağız? Böyle nasıl artık böyle büyük karlar yapacağız? Onlardan bahsedelim dostlarım. Şimdi öncelikle şunu da beklememiz gerekiyor. Öncelikle güncellememiz var. Yeni güncellememiz. Bu Shibarium'la alakalı. Şimdi Shibarium'daki güncellemeler o kadar büyük ve o kadar kapsamlı ki dostlarım. Böyle ölçeklendirmede payda falan alındığı zaman dostlarım böyle bizi büyük yerlere getireceğini bir işarettir. Bu ölçeklendirmede de dostlarım şunlar yatıyor aslında. Böyle bir yanında gaz ücretlerinin düşeceği. Ben bunları anlatayım dostlarım. Siz böyle anlayın ki balinalar içeri bu haberden sonra daha fazla gelip piyasa değerimizin daha fazla artması ve piyasa değerimizde arttığı zaman da fiyatımızın daha fazla artacağını unutmayalım dostlarım. Şimdi ben bunlardan bahsedelim. Şimdi bu trifecta olayımız o kadar böyle şekillendirmeli bir olay ki aslında. Yani yeni yeni yer böyle inşa ediyoruz. Ta ki dostlarım Certik'in böyle onayının gelmesiyle. Certik onayı verdi dostlarım. Ben artık bunları rahatça söyleyebilirim yani. Bakın Shibarium artık böyle onaylandı bir şekilde devamlı devamlı geliyor. Test Artık böyle onaylandı dostlarım. Artık buraya yeni yeni şeylerin gelmesi için gün sayıyor, tamam mı? Ne olacak? Gaz ücretleri falan daha fazla düşecek. Bu NFT oyunun burada olacağını unutmayalım dostlarım. Bunlar aslında önemli. Şimdi bundan bahsedeyim. Şimdi diyorum ya dostlarım, 2000 NFT gitti, 3000 NFT gelecek. Bunlar hep bitecek. Ondan sonra 5000 NFT gelecek. Bunların hepsi hallolduğu zaman dostlarım bak bunları kesinlikle bilmen gerekiyor abi. Bir gün orası açıldığı zaman böyle bakmayalım gerçekten. Şimdi NFT'ler geldi, onun gibi bakmayalım dostlarım, tamam mı? Şimdi 3000 NFT gelecek. Bunların hepsi olacak ve 5000 NFT gelecek. Tamam. Bunlar artık attık, tamam mı? Ondan sonra Shiba NFT oyunumuz Shibarium'da bak şunda açılacak arkadaşlar. Bunda açıldığı zaman dostlarım hem aslında şöyle bir şey oluyor. Hem gaz ücretleri daha fazla düşüyor. Kendi ağımızı oluşturuyoruz. Kendi merkeziyetimizi bir nevi oluşturuyoruz. Onunla apayrı bir şeyden bahsedeceğim. Çünkü fiyatımıza büyük derecede katkı sağlayan ve %2000'likten fazla bir artış olacağımızı ben sağlayan bir oyun olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle baktığımız zaman bu projeler dahilinde bu altyapı sayesinde dostlarım ne oldu? 10 katı para yaptı abi. Şimdi diyor ki ya bu kadar anlatıyorsun anlatıyorsun Shiba Coin yükselmiyor. Abi biz zaten 10 katı bir yükseliş yapmıştık, tamam mı? Hani demek istedim hala böyle yapacağını zaten düşünüyorum. Şimdi bu olaylardan sonra hala yapacağını düşünüyorum. Abi hiç mi düşmesin? Bak gözünün nurunu seveyim. Hiç mi düşmesin? Hep böyle yükselsin bak onu ben ona kuruluyorum arkadaşlar dediğim gibi. Her neyse bu olaylarımız olduğu zaman dostlarım ne oluyor? Gaz ücretleri falan düşüyor. NFT oyunları geliyor. Tekrar dostlarım yeni yeni işlemleri buradan görebiliriz. Böyle yeni altcoin'ler falan filan eklenmesi hepsi burada olacağını unutmayalım. Tamam artık bunu verelim. Şimdi dostlarım Shibanet. Shibanet'te öyle bir şey ki dostlarım bakın. Burada bir Shiba'nın olduğunu ve burada uzanan bir ekosistemin olduğunu ve buradaki altcoin'lerin o kadar sağlam bir şekilde böyle artık yürürlüğe gireceğini ve artık oraya girdiğimiz zaman da bir yeni ağ oluşturuyoruz ya dostlarım. Böyle kendi merkeziyetimizi oluşturduğumuz için ne olacak? Bu altcoin'leri daha fazla oluşturacağız. Daha fazla oluşturduğumuz için böyle borsalara falan girdiği zaman ne olacak dostlarım? Bak bizim işimize yarayacak. Adamlar stake işlemi yapıyor. Balinalar da öyle. Bak sen de balina gibi düşün, tamam mı? Adamlar ne yapıyor? Stake işlemi yapıyor abi. Yaptığı zaman da bunlar ekosistemdeki ne oluyor abi? O zaman senin stake etmen apayrı bir şey. Cebine karın olması, karın böyle uçması apayrı bir şey. Ama şimdi bu coinlerin böyle diğer borsalara girmesi, bu ekosistemin böyle sağlam bir şekilde ilerlemesi dostlarım fiyatının daha fazla orada yükselmesine sebep oluyor. Senin stake işlemin orada dursun. Mesela benim stake işlemim mesela orada duruyor, tamam mı? Sürekli sürekli böyle stake işlemi yapıyor. Portföyünde böyle paramı atıp da uyumuyorum. Stake işleminde adamlar uyuyor, tamam mı? O yüzden zaten yatarak para kazanma muhabbeti o yüzden stake'ten yani size bir ek gelir olabilir dostlarım. Şimdi adamlar bunları yapıyor, oraya atıyor paralarını, tamam mı? Oraya attığı zaman dostlar bak Shiba Swap'tan da bahsedeceğim bununla ilgili. Çünkü Trifecta olayımızdan bununla ilgili dostlarım. Şimdi adamlar dostlarım portföyüne atmıyor dediğim gibi stake işlemini attığı zaman, Shiba Swap'a attığı zaman dostlarım oradan fazlaca bir gelir elde ediyor. O yüzden dostlarım aktif balina var, pasif balina var. Şimdi aktif balinalar sürekli burada durduğu zaman dostlarım ne yapıyor? Adamlar sürekli zaten paralar kazanıyor. Paralar kazanmaya devam ettiği zaman ne oluyor? Bak adamlar kazanıyor, kazanıyor, kazanıyor. NFT geldiği zaman ne oluyor? Satışın ilk haberiyle adamlar F5, F5, F5 yapıp ne oluyor? Direkt ben F5 yaptığı için dostlarım ilk kazanan oluyor. İlk kazandığı zaman da ne oluyor? Mesela en iyi NFT'ye o sahip oluyor. En ucuz NFT'ye o sahip oluyor. En fazla NFT'ye o sahip oluyor. Eğer ki ilk kazanım olursa. Şimdi dostlarım 2000 NFT'ye attık biz, tamam mı? O bitti, 34 dakikada bitti. Tekrar 3000 NFT gelecek. Bu da ne olacak dostlarım? Bize çok güzel bir potansiyel kazandırdığı için şimdi önünün daha fazla açık olduğu bu Shibanet'in de yani şu bu oyunun da daha fazla böyle Artık böyle erken geleceğine inandıkları için dostlarım ne olacak? 3000 NFT daha hızlı bitecek. Şimdi 3000 NFT ne olacak? 5000 NFT bitecek. Sonra dostlarım 5000 NFT gelecek. Bu oyun sistemi açılacak. Bunlar zaten dostlarım apayrı bir şey. Gerçek söylüyorum, apayrı bir şey. Yani şunları söylemek istiyorum aslında. Şimdi 2022 Mart ayında dostlarım bunlar artık böyle startını veritip, çünkü kendi böyle merkeziyetimizi oluşturmamız için böyle gün sayıyoruz aslında. Ben dostlarım her zaman diyordum, biliyor musunuz? Bak her zaman böyle Temmuz ayında yemin ederim her zaman abi şu lanet fiyata bakma bak, tövbe ya. Şuna bakma abi, tamam mı? Bak şuna bakma, şuna bakarsan çünkü senin için kötü olacak. Çünkü dostlarım projelerine baktığın zaman gerçekten de neyin ne olduğunu aslında vizyonuna böyle bakıyorsun, tamam mı? Bak, bakıyorum böyle, aa diyorum gayet iyi falan diyorum abi, tamam ben böyle diyorum. O yüzden ben fiyatına hiç bakmıyorum. O yüzden korkuya telaşa girmiyorum dostlarım. Mesela şu an baktığımız zaman zaten neden düştü abi? Bu Kraken'in listelenmedi diye. Bak 2000 beğeni gelsin diyerekten kendileri söyledi. 2000 beğeni geldi. Onu sonra listelemedi. Bu zaten Coinbase Pro'nun yaptığı atak gibi. Mesela ha Kraken ha Robinhood. İkisi de aynı hata yapıyor. Dediğim gibi 1 ile 12 Kasım arasında güzel şeyler olacak demiştim. Aslında bunlarla bağlantılı ama şöyle bir şey söylemek istiyorum dostlarım. Şimdi Elon Musk attığı tweette ne oldu? Bak 5000'den dostlarım 5000'den ne oldu? 32 bandına kadar ilerledi. Bu ona sonra ne oldu? 32 bandına direkt ben dostlarım 85'lere attı falan filan. Şimdi bu garip bir manipüle. Bak Elon Musk'ın ben hala böyle arkasında durduğuna inanıyorum. Kim ne derse desin gerçekten de bu döngünün her zaman böyle olacağına inanıyorum dostlarım. Gerçekten bak ona inanıyorum ama olmasa bile olur gerçekten de. Çünkü bizim burada dostlarım çok fazlaca bir şahıs var. Burada çok fazlaca projeler var. Burada dostlarım zaten trifecta olayı olduğu için bu olay bambaşka zaten. Yani bunları ben sürekli sürekli açıklıyorum ama dostlarım insanlar fiyatına böyle bakmasın. Bak abi burada al sat tavsiyesi, yatırım tavsiyesi değil bu. Zaten ben abi sürekli haberlerine bakıyorum. Sürekli böyle analizine zaten bakıyorum, tamam mı? Neyin olduğunu bildiğim için dostlarım bunları söylemem gerekiyor. Çünkü bazı arkadaşlar var böyle anlatıyor. Abi ben bir kere dinledim, tamam mı? Böyle 10 dakika boyunca dinledim adamı. Yemin ederim böyle var ya yavaş yavaş anlatıyor. Benim anlattığım 3 dakika adam 30-40 dakika anlatıyor. Yani böyle olduğu zaman dostlarım benim de moralim bozuluyor. Zaten ben başlı başına zaten her şeyi anlatıyorum dostlarım. Anlattığım için yani insanlara böyle ters geliyor. Şimdi dostlarım şöyle bir şey söylemek istiyorum bak. Abi şunu hiçbir zaman unutma. Adamlar 44 bantta ne dedim? Toplayacak dedim. Topladı ve dostlarım ne oldu? 50 bandı üzerinde şu an Shiba Coin'imizi görebiliriz. Şu an 51 bantları arasında ya dostlarım. Bu çok güzel bir şey. 4 saatlik grafikte en azından 3 saat kalsa bile bizim yeter. Bak bunu insanlar şey yapıyor. Manipüle gereksiz şeyler yapıyor ama bunlar çok önemli şeyler. Gerçekten. Eğer ki gün içinde kalırsa zaten ben diyorum ya dostlarım 66 bandına kadar götürüyor. Şimdi böyle bir seyir var dostlarım. Aynısını mesela her zaman orantılı oldu. Ya buraya gelecek ya da buraya gelecek. Sürekli hareketli ortalaması devamlı şekilde ilerleyecek diyerekten söylemiştim zaten. Bunun olması benim açımdan dostlarım çok güzel bir şey. Çünkü bir nevi indirim gibi görüyorum artık. Ben de zaten soğuk cüzdanım apayrı bir şey. Zaten onu ellemiyorum ama zaten altlardan ben sürekli sürekli topluyorum. Toplamaya devam edeceğim abi. Çünkü inanın bir şeye inandıysanız ve düştüğü zaman dostlarım ne yapacaksınız? Bak küçük yatırımcı direkt panik yapıyor. Direkt böyle satıyor abi ama büyük balinalar böyle güzel düşünen insan ne yapıyor mesela? Bildiği, inandığı projesi ne yapıyor? Mesela 5'ten düşse 2, 5'ten 2'ye düşse mesela ne yapıyor? Adam alttan topluyor abi. Çünkü biliyor ki o projeye inanıyor. Dostlarım şöyle yakımlardan bahsedelim. Yakımın olması demek dolaşımdaki arzın düşmesi demek. O zaman da fiyatının daha fazla yükselmesi, piyasa değeri artması, yani fiyatının da artması demek dostlarım. Tamam bunları biliyoruz ama yakımlar nasıl olacak? Crypto Adam artık bunları söyle bize diyerekten söyleyecek olursanız da arkadaşlar hemen bunları söyleyeyim. Şimdi dostum bak ben sana söyleyeyim, sen bunu hiçbir zaman unutma. Dostlarım şimdi %41'lik bir yakım oldu. %99 olsa neler olacak? Böyle Onları falan da anlatacağım dostlarım. Şimdi bu yakımlar 3 ay içinde olmaya devam ediyor. Bu 2 ayda dostlarım adam yani sürekli sürekli dostlarım sadece bizim ölü cüzdanlar ve kara delik olduğu için dostlarım ne oldu? Bak sadece ya 10 milyon ya 20 milyon ya 80 ya 100 milyon yakımlara yanıyordu. Ama şimdi dostlarım 800 milyon, 900 milyon, 1 milyara yakım oldu. Tamam. Bunları biliyoruz ama dostlarım şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bak paymentlerden her böyle ödeme yöntemi, her böyle mağazalar, her böyle payment olduğu zaman dostlarım ne oluyor? %3'lük bir payment oluyor. Tamam mı dostlarım? Bunu atalım cebe, tamam mı? Şimdi bunu atalım. Bir de dostlarım NFT her zaman böyle geliyor. Her zaman gelmeye devam ediyor. Bak şimdi. Şimdi dostlarım 100 ismi koyduğu zaman, NFT'nin ismini koyduğu zaman 100 dolarlık da yakımın olduğunu unutmayalım dostlarım. Ve dostlarım bak bu işlemlerin hepsinin kodla birlikte yazılması size şu an garip gelebilir. Bak garip gelebilir. Çünkü %20'lik de yakım oluyor. Bak bu aylığa vurduğun zaman inanılmaz derecede yakımın olmasına sebep oluyor. Bu yakımlar apayrı bir şey, tamam mı? Shibarium'un da bir madeni para olarak düşünmeniz zaten apayrı bir şey. Şimdi madeni para olarak düşün diyorum ya. Şöyle bir şey aslında. 2024'e kadar basılacak olan bir şey ve Shibarium'da gerçekten de bak çok farklı bir proje, çok farklı bir blockchain, farklı bir ekosistem olduğunu unutmayalım. Şimdi insanlar diyeceğim ki Bitcoin ile Shiba Coin'i kıyasla. Abi <laughs> tabii kıyaslayamaz belki ama çok güzel bir şekilde ilerliyor. Bak bazı arkadaşlara demiştim ki bak bir ay önceden demiştim bak Burger arkadaşlar, Netflix, daha fazla böyle bilindik şeyler, sürekli sürekli DeFi'lerin, geliştiricilerin buraya buraya koştuğunu unutmayalım. Hele ki Amazon 2022'de dostlarım Huawei, ondan sonra bak Shiba Coin böyle 3 tane coin'in Amazon'da ödeme yöntemi olarak diyerekten zaten Milkshake bunu paylaşmıştı dostlarım. Bu çok güzel bir anlaşmaydı. Bunu zaten söylemiştim dostlarım. 2022'de bunların artık oluşunu, startını zaten hep birlikte göreceğiz. Görmeye devam edeceğiz. Kronos'un şu an zaten ilk böyle dostlarım neydi? Şirket olarak kabul ettiğini zaten dostlarım sürekli sürekli söylemiştim. Dostlarım aslında inanın çok fazla işlemler, çok fazla bir şekilde koşturuyoruz. Yani böyle yeni yeni satış seviyelerini inşa ediyoruz. Yeni yeni böyle farklı farklı şeyler yapıyoruz. Yeni balinalar içeri giriyor. Benim düşüncem bu düşüncenin olması gerçekten çok normal. Abi ben de isterim zaten böyle çok fazla Shiba Coin böyle yükselsin. Böyle araba gibi de değil, anladınız mı? Böyle direkt ben her zaman uçsun, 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 uçsun. İnanın dostlarım bakın bu ama öyle olmuyor tabii. Her yükselişin bir düşüşü olduğu gibi düşünde her zaman bir yükselişi vardı dostlarım. Bunları söylemek istiyorum. Bakın bu haberlerime böyle dostlarım kulak astıysanız gerçekten de böyle kulağınıza küpe olsun, böyle altın bilezik falan filan olsun, tamam mı? Bunları söylemek istedim dostlarım. Gerçekten de anlattığım şeyler çok önemli. Telegram'a kesinlikle katılmayı unutmayın. Orada çekiliş var. 500 milyon Shiba, 100 adet Shiba Coin tişörtü dostlarım. Bunları benim yapmak istediğim, anladınız mı? İçimden geldiği için. Tabii ki de yapacağım. İçimden geldi. Niye yapmayayım? Dediğim gibi dostlarım burada Shiba Coin'in önemli girişimleri, anlaşmaları, ödeme yöntemleri, paymentler Kasım'da, Aralık'ta, Ocak'ta, Şubat'ta, Meleki Mart'ta neler olmuş? Hepsinden bahsettim. Dediğim gibi dostlarım sizleri gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.